Yo yo yo, what's happening YouTube?
Selamünaleyküm.
Bir saniye, beni reji uyarıyor.
<laughs>
<laughs> Evet ya, böyle ki agalar klasik 3 tane ceza.
Hikmet ben bu arada.
Ben de Eren bu arada, bilmiyorsanız biz bir önceki videoların hiçbirinde ismini söylememişiz.
Onu söylemeyi unuttuk.
Ben Eren.
Ben de Hikmet.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Dünyanın en acı cipsi.
Dünyanın en kusmuklu şekeri.
Ve dünyanın en ekşi şekeri.
Hem de nükleer füzyon.
Yani diyoruz ki ilk güldüğümüzde şu ekşi şeker der, ikinci güldüğümüzde ne bileyim bin bozuk, üçüncü gülmeye acı cips, çarptık şekli bir matematik ilerleyebilir.
İki.
Rejim uyarıyor şu anda. <laughs> Evet.
Ha, değil mi? AK Parti rejimi uyarıyor.
Abi daha 20 yaşında bir de ya. Çok zeki ya.
İyi mi?
Bence çok iyi.
Oğlum zormuş lan. <laughs>
<laughs> Lan daha başlamadık. Salak herif ne yapıyor?
Kanka zormuş lan. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Lan YouTuber olma işi benlik değil ya. Bu şeker beni yiyeceğim mi, ısıracağım mı, atacağım, ne yapacağım?
At ağzına.
Oha diyorum, açsana sen.
<laughs> At bakayım nasıl. <laughs> İlk videodan güldün gerizekalı.
Nasıl tadı?
Kanka çok ekşi.
<laughs> Çok, çok ekşi.
<laughs> Lan hayatımda yediğim en ekşi şey. Ya dünyadaki en ekşi şey değil muhtemelen.
Ama ön.
Don't talk in this mic and I'll buy you whatever you want. What's your name?
Desmond Benjamin.
Anlamadım ya.
Oğlum sen her şey gülecek misin böyle?
Bu sayılıyor mu?
<laughs> Patladın amına koyayım, nasıl sayılıyor bu?
Ağzım kapalıydı ama.
Kanka o zaman bir tane de bok çevir şöyle.
Kanka.
Yani hadi sen şu boku ye de biz devam edelim işimize. Ölü balık gelsin ne olur.
Muz.
Ya koyayım.
Çilek. Yes.
I want to say hi.
You wanna say hi?
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die.
Çok özür dilerim ne? <laughs> Videolar ne ya? <laughs> 45. saniyedeyiz de. Şu yana doğru gidiyor.
Kanka ben büyük abarttığını düşünüyorum da.
Ben bir kere daha gülersem bu arada dünyanın en acı cipsini yiyeceğim. Öyle de bir video.
Çirkin bir ekşi.
<laughs>
İnşallah gidiyor.
Oh, kanka video bitmez haberin olsun.
Kanka bu çok iğrenç bir ekşi.
Kanka. Eldiven koymuş adamlar içine.
<laughs> Oha.
Ölüm kokuyor.
Kanka kokusu acı lan.
Kanka ölüm kokuyor. Gerçekten ölüm kokuyor.
Göstersene. Siyah kanka.
Kanka bu şekilde eldiven ne amına. Çok küçük ısırırım.
Yani bir ısır bakalım ne kadar nasıl bir şey.
Çünkü bitmesin.
Tamam. Bir ısırık al da ucundan işte. Ha.
Nasıl kanka?
Ananı s**eyim kanka, çok acı.
Nasıl, ne kadar acı yani? Nasıl bir hayal etmem gerek?
<laughs> Ben şey ver.
Sen ciddi misin?
Allah aşkına.
Sen ciddi misin? O kadar acı diyorsun.
Çok, kanka çok kötü.
<laughs> Gerçekten dünyanın en acı cipsi mi peki?
Aaaa, olabilir.
Adam ağlıyor, terledi amına koyayım.
Kanka.
Bir litre süt içti lan. Devam et. Ben bu adam videolarını seviyorum. Tatlı bir adam bence.
Kennedy ben vurdum. Allah verir, Allah verir bereket.
Gülme ha, vururum ağzına. Sana benziyor. Evin içinde full böylesin.
Doydun mu lan? Annemin doymamış.
Doydu.
Ha o sen ikinci ekranı seçmişsin.
Ne oldu? Ben onu anlatıyordum ilk başta.
<laughs> Ya, tamam istemiyorum.
Sonra sonra benimle dalga geçiyorsun piç Kemal.
Ya
Eray aramızdaki en azından yaşa bir saygın olsun da senin amına koymayayım artık.
Paşam merhabalar. Akşamleyin, yani daha doğrusu saat 6'da
I was about to make fun of you, but then you have a cat. Oh my goodness.
Çeviriyorum aga. Bu çıktı bana. Old bandaj.
Oha, pomegranate bir önceki videoda çocuğa verdiği şey. Verdiği içecek.
Ya da pomegranate he. <laughs> Tadı o yani.
Sen hiç kötü yemedin değil mi daha önce?
Kanka çok kötü tadı.
Yes. Bir şey bundan daha kötü olamaz kanka, öyle söyleyeyim.
Kanka old bandaj ne amına koyayım, bu ne?
Kanka bu çok kötü ama. Böyle platformu kanka ya. YouTube kanalı açalım diyen aklını s**. Dilim şu an aa. Ben nasıl sıçacağım?
It's actually red, spicy, cheesy, and also easy to love. <laughs>
Ben ederim.
Afiyet olsun. Devam etmiyorsanız alayım.
Tabii tabii oğlum, buyurun.
Bulem ayları
De gülüyoruz diyecektim.
Ocak, Şubat, Mart, ayın,
<laughs> Yes ama al.
O kadar merak ediyorum ki kanka.
Küçük ısır Allah aşkına, küçük ısır. Benim kadar ısır yani. Yedin kanka, ben sana öyle söyleyeyim. <laughs> O kadar da acı değil mi? Siktir git.
Bunun hiçbir tadı yok. Safi yanık.
<laughs>
Ya bırak, böyle bir şey olmamalı. Bu legal de olmalı.
Kanka çok kötü.
Kanka ben kusabilirim şu an acıdan.
Konuş artık.
Tamam mı?
Geçecek gibi durmuyor yani şu an. Bunu bekleyemeyiz.
Tamam,
Açalım mı? Açalım. Görmek ister misin? Açalım. Açalım.
Is usually the part that you remember anyways.
Tam bu arada bir gündem maddesi değil o acıdan sonra. yani.
Ya Ekşi at ya amına koyayım 2-3 tane daha at ağzına.
Hatta acıyı geçirir belki. Ananı şu an ne reaksiyonlar oluyor orada.
Kim bu oyunda daha çok üstüme geliyor?
Alınma canım, bu oyun böyle.
Ya da alınabilirsin.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yatsın diye.
Merhaba sürtük.
Ananı s**eyim. Bu acı geçiyor mu? Ölüm geldi. Berry Blue ya da toothpaste. Toothpaste okey ki a**ayım. Toothpaste diş macunu demek değil mi?
Ben dişimizi fırçalıyoruz ya.
Ben fırçalamıyorum işte, daha da iyi.
İnşallah toothpaste.
<laughs> Diş macunu.
Ne güzel.
Pardon. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Garsonum.
2 saattir çay bekliyoruz amına koyayım. Git getir o zaman.
Benim acı geçmedi, ben iptalim bayağı ya.
Bu arada iyi geliyor acıya. <laughs> Ne yapıyorsun?
Guys, there's a bomb on the train!
Obama's on the train?
No, a bomb!
Oh, good. I fucking hate Obama, but I'm not racist or anything.
Ölüyü diriltme şansınız var. Bu kim olurdu ve niçin?
Allah.
Ömer Kadıoğlu.
Beni bloklamak.
Sayılmaz değil mi? Şaka.
Şaka sen yaptın, gülerim.
Evet, Ömer Kadıoğlu'na güldük. Selamlar bu arada.
Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Orijinali mi?
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke.
Bu diye nasıl güleceksin ki 100 kere izledim.
Bir de her versiyon anladın mı?
Yapmadım. Amına ke özel vuruşu buydu beyler.
Teşekkürler benim kardeşim.
Ben o zaman
Çok acı lan, beynim sızlıyor amına.
Look at me.
Ashley, look at me.
Ne iki tane var?
Çok iyi video.
Ara sokaklar andan, ilk delikte saklan, düşmedik mi çaptan.
Ben bu sese bayılıyorum ya.
Bayrağı bırakıyorlar.
Terliyor.
Come on, let's go see him. Okay.
Oh, that was so nice. Oh, it's so nice.
Mı indiriyorsun şu an?
He? Lan
Vay.
Yes. Ferit dedem bu ne lan?
Video sonu. <laughs>
Bir şey kim hazırladı ama?
Kanka bu acı geçiyor mu bu? Kanka.
Acıdan sonrası yok ki videonun.
Ben acıyı yedikten sonrasını hatırlamıyorum. Ne izledik, ne var, ne tepki verdim hiçbir fikrim yok.
Çok kötü.
Kesinlikle almayın. Hem yani denemeyin böyle bir şey, merak da etmeyin. Hani adam öldüren bir acı amına direkt.
Kanka bunun tamamını yediğini düşünsene.
Yok ben hani imkanı yok direkt.
Yani, evet, demememiz lazım o videoda sanırım.
Evet, buraları bipleyebiliriz. Direkt mallık.
<laughs> Çok büyük bir salaklık.
Evet.
Aa, kulaklığı çıkarınca.
Bu videoyu acil kapatalım.
Tamam.
Ben kusacağım galiba gidip.
Ne yapacağım? Okey, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu umarım yükleyebiliriz. Ekrana mal gibi baktık çünkü acı yedikten sonra.
evet, Acıdan sonrasını hatırlamıyorum. ne var ne izledim.
Ama video çok komik.
Yani, Sağ olun, teşekkür ederim izlediğiniz için.
o yüzden.
Kanala abone olmayı, bu tatlı videonun gelmesi için aynen onlar işte. Yapın biliyorsunuz. YouTube 15 tane 20. Hadi bye. Evet bitti abi video. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Kanka ben sıçacağım galiba.
<laughs> Kaç. Ya öyle bir acı ananı sikeyim.
Kanka çok kötü değil mi?
Kanka iğrenç, bak hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum şu an.